Değerli kombi tüketicileri, kombi kullanıcıları hayırlı akşamlar diliyorum. İşte kombi bakımları yapılmadığı zaman işte petek temizliği, kombi bakımı yıllık periyot olarak işte pompamıza zarar verebiliyor. Genleşme tankın delinmiş oluyor bakımsızlıktan dolayı. Genleşme tankında hava olmuyor. Pompayı şimdi deniyoruz arkadaşlar. Pompadaki sese bakın. Pompa yalpalamış. Sesi görüyor musunuz arkadaşlar? Pompadaki sese bak. Yani pompa gitmiş arkadaşlar. Bu pompanın değişmesi gerekiyor yenisiyle. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli takipçilerimiz, videolarımızın devamı için bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.